Kerem Bey, bu halde kullanmasanız isterseniz size bir taksi çağırayım ben.
Yo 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 iyiyim. İyiyim ben. Merak etme.
Kerem Bey, bu halde olmaz lütfen.
Yok gerçekten bak. İyiyiz. Ya sende Jale Hoca'nın adresi vardı hani. Ha. Ya kes lan kes, sana bir soru soruyorum. Versene. Aynen. Aha. Sol değilse aynen, tamam tamam. Hadi bay bay.
Ne diyeceğim ben sana?
Anne ben yatıyorum.
Aa, hayırdır bu saatte?
Ya, yorgunum işte, uzanacağım biraz.
İyi, uzan bakalım.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Şeyi soracaktım ya. Senin bu çizim işleri nasıl gidiyor?
Efendim?
Hemen dışarı çık.
Ne?
Bak kapının önündeyim, hemen dışarı çık.
Kerem manyaklaşma ya.
Bak kızım çıkmazsan ben içeri gireceğim şimdi.
Ne diyor ya bu?
Karalıyorum işte öyle bir şeyler. Sağ olsun Emel bana çok yardımcı oluyor. Gösteri ediyor falan. O beğeniyor çizimlerimi. Bakalım.
Manyak mısın sen ya? Ne yapıyorsun?
Manyağım, ne yapacaksın?
Ne yapıyorsun burada?
Ya hadi gezeceğiz.
Ben hayatta binmem bu arabaya.
Kes. Bin otur.
Ne yapıyorsun ya?
Girsene.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.